Selam arkadaşlar. Bugün 24 saat AVM'de güvenlik oluyorum videosu çekiyoruz. Alkış. Neyse, alkışlayamıyorum ben. Şimdi Luna da benimle gelmek istiyormuş. O yüzden onu da alacağım yanıma. Şu güvenlik kıyafetim. Bunu şimdi giyeceğim. Şurada dursun. Şimdi Luna gel bakalım. Geldim anne. Zaten 24 saattir seni bekliyorum ben. Abartma kızım. 24 saat daha geçmedi. Ya anne geçti işte. Hangi kıyafet giyeceksin? Etekli olan. Gel bakalım. Giydi. Şimdi sen beni bekliyorsun burada. Ben de kıyafetimi giyeceğim. Tamam anne. Sen burada bekle. Ay burada bekle. Ay. Ay nerede kıyafetim benim? Hadi anne. Hadi çabuk koy. Tamam kızım. Hadi anne ya. Üf. Hadi anne. Geldim kızım. Nasıl olmuşum? Anne erkeğe benzemişsin valla. Aşk olsun sana. Size aşk olsun, aşk olsun, aşk olsun. Yeter artık. Bir de anneye laf çeviriyor. Tamam, affedildin. Ne affedilmiş be? Sen beni affedeceksin. Ah, boş ver. Birinci kata gidiyoruz. Arkadaşlar ne oldu? Ana üçüncü kata gitmişiz yanlışlıkla. Luna sen ne yaptın? Ya bir şey yapmadım. Raker burada mı? Yok. Hadi gel o zaman gidiyoruz. Geliyoruz. Heh, bu sefer doğru geldik galiba. Evet. Sofia sen gelecek misin? Hayır dedim ya. Sen bilirsin. Gel bakalım. Hangisini istiyorsun? Sayı olanı. Al bakayım şunu. Hayır, diğer elini al. Hadi çıkalım. Aa, anahtarı almadık. Neyse boş ver kızım. Zaten Sofia ablan açar bize. Heh, geldik. Birinci kattayız galiba. Merhabalar, merhabalar. Merhabalar, merhabalar.
Aa, güldü. Sıyıttı. Oo yapıyor. Ben de yapacağım. Oo. Güldü. Güleceğim. Kızdı. Kızacağım. Neyse boş vereceğim. Baş. Baş. Yeah. Anne. Bana tablet alalım. Senin evde tabletin var. Gel kızım. İyi. Tamam anne. Gel gidiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Uçuyorsun. Uçuyorsun. Neyse. Merhabalar. Merhabalar. Acaba siz Toca Life Kawaii mısınız? Evet. Buyurun hanımefendi. Ne istiyordunuz? Yok, ben buralara bakmaya geldim. He. Anne paya bak. Kızım onlar bedava değil. Gel buraya. İkinci kata çıkalım. Gel bakalım. Anne dur. Ne oldu kızım? Dondurma istiyorum. Dur şurada dursun. Hangisinden? Seç bir tane. Bu ne istiyorum? Yok, bu olmaz. Bunu istiyorum. Bir de bunu istiyorum. Ben yiyeceğim ben bunu. Tamam, ben de alayım bir tane. Aa, ben bunu şimdi çıkarttım. Ne olacak ona? Boş ver anne. Ben de ondan istiyorum. Bundan istiyorum. <laughs> Zaten burada güvenlik olduğumuz için bedava oluyor. Gel kapları çöpe atalım. Kızım. Anne bu kaplar yenebiliyor. Gece karnım ağrıyor deme ama. Anne baksana. Olmaz. Niye? Gel gidiyoruz. Gidelim. Merhabalar. Merhabalar. Aa, kıyafetler çok az kalmış burada. Hani biz aldık ya. Kızım. <gasps> Sen ayakta gidiyorsun 2 saattir. Hayır. Of çok. Ben de niye bu ayakta gidiyor diyorum. Neredeyse unutuyordum.
Ana bu kartı biliyorum. Bu kart buranın. Bakalım çalınmış mı diye. Tamam anne. Açılmış. Hemen haber vermem gerekiyor. Hanımefendi. Efendim? Kasa açılmış. Kasa. Anam. Robot da sen bak. Açılmış mı? <gasps> Herkese haber vermemiz gerekiyor. Ah, herkes gitti. Gece oldu çünkü. Neyse. Biz de şimdi çıkalım. Ha, şu ışıkları kapatmayı unutmuşlar. Heh, zaten doğaldan varmış bunlar. Şu ışık. Doğaldan değil. Gel kızım. Ha. Gel gidiyoruz. Anam temizlikçi de mi biziz? Yani galiba öyle. Ah. Ben temizlikçi değilim ya. Kamerayı bana ver anne, ben tutayım. Gel kızım. Buralarda bekleyeceğiz. Ay çok yoruldum. Aman. Buradaki ışıklar niye kapanmıyor? Tek tek kapanıyor anne. Ha, tamam. Of ben çok yoruldum ya. Gitmeyenler varsa onlara söylemem gerek. Bak kamera açık zaten, kameradan görürler ki. Merhaba. Gel bak, kameranın sorumlusu biziz. Anne. Ne oldu? Anne. Ne oldu kızım? Ne oldu? Ne oldu söylesene. Anne. Niye? Anne kamerayı alsana lan.
Kızım. Artık bebeğin bakımı. Bekliyorum hadi seni. Geldim. Bak neredeyim ben? Gel buraya. Ya anne nasıl gördün ya? Ben ninjayım. Yo, ninja falan değilsin. Boş ver. Of, benim çok uykum geldi. Ama bizim de gitmemiz lazım galiba. Biz eve gidiyoruz <laughs> vallahi ya. Hiçbir şey söylemediler bana. Ben gidiyorum. Bekleyemem yani. Ama ben gidiyorum evime. Ha, şunu da bırakayım. Bunu da bırakayım. Ama bunu buraya bırakamam çünkü hırsız <laughs> gelirse onu alır. Tamam. Hadi biz evimize gidiyoruz. Geldik. Ding dong. Ding dong. Ne? Kim o? Lena ben. Buyurun. Tamam, geçin içeri. Şunu da koyalım, biz gidiyoruz. Görüşürüz ya, ben yatacağım. Vallahi. Oh, rahatsın sen tabi. Rahat rahat. Geldik. İlk seni giydireyim hemen ben. Sonra ben de hemen uykuya gidiyorum. Hadi yat bakalım. Uf, çok yoruldum. Bir daha güvenlik olmayacağım ben. Vallahi billahi bundaki çöpe atarım. Neyse, orada dursun. Arkadaşlar, herkese görüşürüz. Bugünlük de bu kadardı. Bay bay.